Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Francis Ricciardone'nin açılım turları kapsamında başlattığı ziyaretin bu seferki adresi Gaziantep oldu. Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey ve Vali Erdal Atay'ı ziyaret eden Büyükelçi, Suriye konusunda Türkiye ile işbirliğimiz sürecektir dedi. Vali Erdal Atay ise Suriye'deki olayların ardından bölgeye yabancı ülkelerin ilgisinin arttığını belirtti.
Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Francis Ricciardone, eşi Marie Ricciardone ile çıktığı açılım turları kapsamında Gaziantep'e gitti. Büyükelçi ilk olarak Büyükşehir Belediye Başkanı Asım Güzelbey'i ziyaret etti. Belediyedeki protokol defterini imzalayan Ricciardone, ardından Başkan Güzelbey ile sohbet etti. Ziyaretin ardından gazetecilerin sorularını yanıtlayan Büyükelçi, Suriyeli mültecilere sekiz yüz on beş milyon dolar yardım yapıldığını belirtti.
Sadece mülteciler için e, e, sekiz milyon e, sekiz yüz on beş on beş sekiz on beş galiba sekiz yüz on beş milyon dolar e, insan e, yardımı veriyoruz.
Büyükelçi, Suriye konusunda Türkiye ile işbirliği yapmaya devam edeceklerini vurguladı.
Büyük bir problem olduğunu biliyoruz. Özellikle dost ve müttefik Türkiye için büyük bir problem olduğunu biliyoruz. Onun için aramızda önemli işbirliğimiz var ve devam edecek.
Ricciardone, belediyenin ardından Gaziantep Valisi Erdal Atay'ı ziyaret etti. Büyükelçi, vali tarafından kapıda karşılandı. Amerika'nın Türkiye'nin dostu olduğunu söyleyen Gaziantep Valisi Erdal Ata, bölgeye karşı yabancı ülkelerin ilgisinin arttığını vurguladı.
Amerika bizim dostumuz ve müttefikimiz. Ee, özellikle Suriye'de yaşanan olaylardan sonra e, bölgeye karşı özellikle yabancı ülkelerin bir hayli ilgisinin arttığını görüyoruz. Bu süreçte de e, bildiğim kadarıyla herhalde beş altı kez Amerikalı heyetler geldi. E, gerek işte dışişlerinden gerekse yardım kuruluşlarından gelen heyetler oldu.